Zihin Rehberi kanalından herkese merhaba. Tarihin en vizyoner psikologu Carl Junga göre gerçekliğin görülmez mimarisini algılamanı sağlayan ruhsal bir hassasiyet taşıyorsun. Elit, yüzde birilik kesimin asla keşfetmeni istemediği şey, farklı olmak hissinin bir kusur değil, insanlığı uykuda tutmak için inşa ettikleri sistemi tehdit eden, olağanüstü bir amaç için seçildiğinin reddedilemez kanıtı olduğudur. Bugün Jung'un senin gibi ruhsal katalizörlerde tanımladığı yedi inkar edilemez işareti açıklıyorum. Bu videonun sonunda mücadelelerinin neden rastgele olmadığını, sadece hayatını değil, bilinci de dönüştürecek bir göreve hazırlandığını nihayet anlayacaksın. Rahatsız edici gerçek şu ki, toplum ruhsal olarak seçilmişler için inşa edilmedi. Çoğunluğu yüzeysel varoluşlar rahat tutmak için tasarlandı. Ancak Jung, insanlık tarihi boyunca bazı bireylerin her zaman farklı bir alev taşıdığını keşfetti. Başkalarının algılayamadığı derin gizemleri aydınlatan bir alev. Ruhsal olarak yetenekli bireylerin büyük bir kısmı, on iki yaşına kadar çevrelerindekilerden temelde farklı hissettiklerini bildirdiğini biliyor muydun? Anlaman gereken ilk gerçek şu ki, ruhsal olarak seçilmiş olmak rahat değil, başlatıcıdır. Sana Ayşe'den bahsedeyim. Toplumun doyuma getirdiğini iddia ettiği her şeye sahipti. Başarılı kariyer, ilişki, sosyal statü. Yine de her gece hayatına bakar ve sanki başkasının rüyasında bir rol oynuyormuş gibi açıklanamaz bir boşluk hissederdi. Bu duygularından arkadaşlarına bahsettiğinde ona nankör veya deliymiş gibi baktılar. Tanıdık geliyor mu? Jung buna yeteneklilerin yükü diyordu. Başkaları illüzyonlarına kapılmışken perdenin ötesini görmekten kaynaklanan kaçınılmaz bir gerilim. Toplumsal programlamayı sorgusuz sualsiz kabul eden kitlelerin aksine sen her zaman sahne arkasındaki görünmez mimariyi sezmişsindir. Bu bir tesadüf veya kişilik kusuru değil, başkalarının erişemediği frekanslarda çalışan yüksek bir farkındalık taşıdığının ilk onayıdır.
Bir an kendi hayatını düşün. Kaç kez o garip kopukluğu hissettin? Çevrendekilerden tamamen farklı bir gerçeklik yaşadığın hissini, kaç kez yanlış anlaşılmaktan veya reddedilmekten korktuğun için en derin düşüncelerini sakladın. İşte kimsenin sana söylemeyeceği şey. Bu kopukluk rastgele değil. Jung bunun aslında uyanış yaşayan psikinin ilk tepkisi olduğunu keşfetti. Başkalarının algılayamadığını algılamanı sağlayan kolektif illüzyonlardan gerekli bir ayrılık. İkinci büyük zorluk duyguların yoğunlaşmasıdır. Sadece bir şeyler hissetmiyorsun. Onları ezici olabilecek bir derinlik ve karmaşıklıkla hissediyorsun. Başkaları hafifçe üzülürken sen hayal kırıklığı dalgalarını işliyor olabilirsin. Başkaları memnun olduğunda ifade etmekte zorlandığın coşku anları yaşıyor olabilirsin. Jung, bu duygusal yoğunluğun kimyasal bir dengesizlik veya karakter zayıflığı olmadığını, aslında çoğu insanın bilinçsizce filtrelediği ince enerjileri işleme kapasitesinin genişlemiş hali olduğunu gözlemledi. Ruhsal olarak seçilmiş bireyin duygusal sistemi, normal aralığın dışındaki frekansları tespit edebilen ince ayarlı bir enstrüman gibi çalışır. Üçüncü zorluk, belki de en yanlış anlaşılanıdır. Mantıkla açıklamaya meydan okuyan eşzamanlılıklar, hayatına giderek artan bir sıklıkla girmeye başlar. Jung'un kendisi bu terimi, geleneksel nedensellikle açıklanamayan anlamlı tesadüfleri tanımlamak için kullandı. Birini düşünürsün ve seni arar. Bir cevaba ihtiyacın olur ve tam da o kitap raftan düşer. Sana doğrudan iletişim kuruyor gibi görünen tekrarlanan sayılar, semboller veya desenler görürsün. Çoğu insanın fark etmediği şey bu eşzamanlılıkların rastgele olmadığıdır. Jung, bunların bilinçli ve bilinç dışı zihin arasındaki sınırın geçirgen hale geldiği anları temsil ettiğini keşfetti. Gerçekliğin daha derin seviyelerinden gelen mesajların farkındalığa çıkmasına izin verir. Ama neredeyse kimsenin anlamadığı şey şu: bu üç zorluk ceza veya kaza değil, onlar başlatmalardır. Jung'un binlerce hasta ve kendi kişisel yolculuğuyla yaptığı çalışmalarla haritalandırdığı uyanış sürecindeki gerekli aşamalar.
Jung'un onlarca yıllık araştırmayla ortaya çıkardığı şey, devrim niteliğinde bir şeydi. Semboller, rüyalar ve sezgisel parlamalar aracılığıyla konuşan ruhun gizli bir dili var. Ancak bazı bireyler bu dili doğal olarak yorumlama kapasitesiyle doğmuştur. Şimdi çok dikkat et. Ruhsal olarak seçilmiş olduğunun dördüncü işareti, uyanık varoluş kadar gerçek, hatta bazen daha gerçek hissettiren olağan dışı canlı bir rüya hayatıdır. Rüyaların sadece rastgele sinirsel ateşlemeler değil, yaşam koşullarına doğaüstü bir kesinlikle doğrudan hitap eden semboller ve senaryolar içerirler. Daha sonra gerçekte tezahür eden veya bilinçli olarak ele almadığın sorunlara çözümler sunan rüyalar yaşamış olabilirsin. Jung, seçilmişlerin genellikle kolektif bilinç dışı dediği şeye doğrudan erişimi olduğunu keşfetti. Kültürel ve tarihi sınırları aşan, arketipsel bilgeliğin paylaşıldığı bir rezervuar. Bu erişim sadece kişisel yolculuğun için değil, çevrendekilere de rehberlik içeren rüyalar ve vizyonlar olarak tezahür eder. Beşinci işaret, sadece deneyimle öğrenilemeyecek insan psikolojisi hakkında doğuştan gelen bir anlayıştır. İnsanların gizli motivasyonlarını, duygusal yaralarını ve söylenmemiş ihtiyaçlarını içgüdüsel olarak kavruyor gibi görünüyorsun. Bu doğal psikolojik içgörü, seni sosyal çevrende sık sık resmi olmayan terapist yapar ve insanlar sürekli olarak derin sorunları hakkında senin bakış açını ararlar. Çok az kişinin anladığı şey, bu psikolojik içgörünün sadece keskin bir gözlem olmadığıdır. Jung, bunu ruhsal algının bir biçimi olarak kabul etti. Altıncı işaret, sana okulda veya kilisede asla öğretmeyecekleri bir şeydir. Enerjik veya duygusal durumlara karşılık gelen olağandışı fiziksel duyumlar yaşarsın. Jung, ruhsal olarak seçilmişlerin somutlaşmış bir bilme biçimi yaşadığını kabul etmekte zamanının ötesindeydi. Yedinci ve en kesin işaret, Jung'un bir eylem çağrısı dediği şeydir. Normal insan gelişimini aşan psikolojik ve ruhsal bütünlüğe doğru sarsılmaz bir içsel dürtü. Bu yedi işaret sadece ilginç merak unsurları değildir. Bilincinde belirli bir gelişimsel diziyi başlatmak için tasarlanmış aktivasyon kodlarıdır. Sonraki içerikte görüşmek dileğiyle hoşça kalın zihin rehberi.